Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber konuşamadım. EU4 rehberiyle sizlerleyiz. Discord'umuzdaki birçok arkadaşımız rehber çek gibi bir istekte bulundu. Bu arada oyunu hani aşırı detaylı bir şekilde bilmiyorum. Temel mekanikleri en azından ölmeyecek şekilde biliyorum. Bunları anlatacağım. Haberiniz olsun, hani böyle çok detaylı bir şekilde anlatacağım, hani anlatmamı istiyorsanız başka rehber videoları izleyebilirsiniz. Ben yine olabildiğince çok şey göstereceğim. Zaten oyunu da yıllardır oynuyorum ama hani aşırı detayına girmeden göstereceğim. Çünkü başlangıç rehberi olacak bizim için. Bir oyuncu oyuna girdiği zaman zorluk çekmeyecek seviyeye getireceğiz. Evet. <clears throat> Zaten burada bildirimlerle başlıyoruz. Oyuna girdik. 11 Kasım'da 1444 yılında oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Müziği bir kapatalım. Şimdi bu bölgemiz rival bölgemiz. Tek tek gidelim hatta. Yani tek tek gitmenin de bir anlamı yok ama. Burası advisorlerimiz. Advisorlerimizin artıları oluyor. Prodüksiyonu arttıranlar, işte ne bileyim vergi arttıranlar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ve <clears throat> aylık 2 dinar gidiyor mesela. Siz bunlara bastığınızda geliriniz düşecektir haliyle. O yüzden hani dikkatli bir şekilde basarsanız sizin yararınıza olacaktır. Belki de oyun başı ilk başlarda basmayabilirsiniz. Hani bassanız da bazı karları var. Mesela trade'yi arttıran, işte aranızı iyi tutmaya çalışıyorsunuz bir devlette. Mesela Improve Relation'a basabilirsiniz. Diplomatic Reputation'a, diplomatik hamlelerde basabilirsiniz. Bunların hepsinin artıları var. Yani bunların detayını hepsine girersek çok video uzun olur. Belki birkaç bölüme böleriz, onu da bilmiyorum. İşte askeri bölgede manpower arttıran olur, hızlı gitme olur. Mesela reinforce speed, işte ordunuzun yenilenme hızını arttıran durumları. Hangisi eksikse ona basabilirsiniz aslında. Yani burası biraz istisna. Yani size kalmış oyun yapınıza göre. Diplomasi puanı istiyorsanız diplomasiye göre gideceksiniz. Bakacaksınız. Şimdi sultanımız bu şekilde 6-4-6 Fatih zaten. Hatta evlenmeyi de gösterelim. Mesela Karaman'a gittik. Tabii ki de aynı dinde olma kaydıyla beraber Dynastic Actions'a girdik. Bunlar bu arada İngilizce konuşmayacağım ya. Actions diyeceğim. Şimdi tabii ki bu kabul etmiyor aramız kötü olduğundan dolayı ama hostile, yani aramız saldırgan olduğundan dolayı kabul etmiyor. Buradan direkt Royal Marriage'den evlenebiliyoruz. Evlendikten sonra zaten heir'iniz oluyor. Bunu da buradan göstermiş olalım. Buradan geliyorsunuz. Royal Marriage'e basıyorsunuz. Sadece yapabileceğiniz yok. Mesela buna basıp Akkoyunlu'yla evlenebiliriz. Evet. Şimdi advisorları anlattık. Onun dışında government'lar, bunlar seçebileceğiniz ırklar. Mesela şu anda Osmanlı'da Bulgarlar, Yunanlar ve Türkler birinci ırk. Yani kabul edilebilir ırklar. Bir de kabul edilebilir ırklar var. Yani Arnavutluğu mesela ben ülkenin kabul edilebilir ırkını alabiliyorum. Yani buradan alabiliyorum. Mesela gidersiniz Memlük'ü fethedersiniz. İşte ne bileyim Arapları fethedersiniz. Arap ırkını içeri alabilirsiniz. O size kalmış. Burada reformlarınız var. İşte hani cover mantığınız geliştikten sonra reformlarınıza basabiliyorsunuz. Hani buralar zaten çok ince detaylar ve buraları zaten kendiniz bakarak ilerleyeceksiniz. Ben size şuna şunu basın diyemem çünkü oyun yapınıza göre her şey değişebilir. Mesela isyan mı çıkıyordur? İsyana göre basarsınız. Ne bileyim ordunuz mu, manpower'ınız azdır, manpower'ı basarsınız. Yani burası size kalmış arkadaşlar. Yani burası aslında oyuna başladınız ve oyunu hiç bilmiyorsunuz. Burasına çok girmenize gerek yok. Yani illa ki gerekli tabii, yanlış anlaşılmasın. Oyunu bilenler gelip bu gerizekalı ne diyor demesin ama yani buraya girdiğinizde en azından biraz az bir şey İngilizceniz varsa, İngilizce de gerek yok aslında. Baktığınızda zaten yeşiller ekstra, mesela tax modifier'ı arttırıyor 15, %15. Ne bileyim Ümeraların influence'unu azaltıyor. Yani mesela gireceksin, atıyorum neler var mesela. Buna baktık. İşte Fort Maintenance'ını arttırıyor. Ne bileyim stability'yi arttırıyor. Parasını azaltıyor falan filan. Bunlar size kalmış. Şimdi diplomasi kısmına gelirsek zaten burada rivalleri görmüştük. Buradan rivalleri de seçebiliyoruz. Mesela Hungary bizde rivalmiş. Biz Hungary'ye basarsak bizim gördüğünüz üzere artılarımız olacak. Spy Network, bu claim'i de göstereceğim. İşte diplomasi cost'u, prestij falan derken bizi seçen rivalleri seçerseniz artıları bu şekilde oluyor. Haberiniz olsun. Yoksa kafanıza göre de seçebilirsiniz ama işte yani mesela atıyorum Avusturya ile aranızı iyi mi tutacaksınız? Rival yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hazır diplomasiye girmişken diplomatik durumları da ele alalım. Şimdi mesela ben Bizans'a savaş açmak için giriyorum. Tecrübe var diyorum ve bir savaş nedenim olması için savaş açıyorum. Bu kadar basit. Mesela müttefik olacağım. Alliance Action'dan geliyorum. Offer Alliance gönderirim. Zaten şu anda aramız berbat olduğu için gönderemiyorum. Bunu da buradan belirteyim. Bu bölge arkadaşlar, bu bölge ordu gönderme. Mesela ben Balkan ordusunu 0 dinara satabiliyorum. Kiralayabiliyorum daha doğrusu. Satın alma değil. Bu orduyu siz yönetiyorsunuz. Bizans'a bağlı bir şekilde bir ordu oluyor. O da belli bir süreli tabii ki. Savaş içerisine gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Savaş içinde isterler yani, öyle söyleyeyim. Yoksa muhtemelen az bir şey arttırsan istemeyecektir zaten mantıken. Influence Action'a girelim. İşte barışa zorla, işte vassallık falan, cart curt, favor al. Bunlar mesela Saint Van işte Ne yapıyorsun adama? Ünlem atıyorsun değil. Ünlemle işaretlidir. Mesela ben bunu attığımda atıyorum şöyle atayım, tamam mı? Send warning atmış oldum. Yani adama uyarıda bulundum. Anladınız mı? İşte favor'lar falan alma var. İşte vassallık durumları var. Onlara sonraki bölümde belki gireriz. Burası zaten diplomatik hamleniz. Improve Relation yaptığınızda diplomatik hamleniz, yani diplomatik durumunuz daha doğrusu artacaktır. Haberiniz olsun. Burada da yine sen insult atabiliyorsun. O da uyarı gibi aynı şekilde. Zaten marriage'ları gösterdik. Hani oyuna girdiğinizde temel yapacağınız şeyleri gösteriyorum. Mesela bir devlete savaş açacaksınız. Ama o devlette core'unuz yok. Core dediğiniz nedir? Hemen şehre basalım. Mesela benim burada core'um yok arkadaşlar. Mesela Sivas'a girdiğimde Eretna'nın core'u var. Yani hak iddiası var daha doğrusu. Ben Erzincan'a giriyorum ama savaş açacağım mesela Erzincan'a. Görüyorsunuz bak, casus bellim yok. Eğer bu durumda savaş açarsanız ne olur biliyor musunuz? Boku yersiniz arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde boku yersiniz. Çünkü aranız eksi 39 bir şekilde devletlerle aranız azalacak. Ama şu anda herhangi bir devletle aram azalmıyor. Çünkü Akkoyun'u bilen yok. Yani genelde Avrupalı devletler, mesela ben Hungarya'ya sebepsiz yere savaş açtığımda gördüğünüz üzere sayısız bir şekilde ülkeler benim içimden geçecek. Yani 7 ceddime sövecekler arkadaşlar. 7 ceddime söveceği için ben bu savaşı kesinlikle hak iddiasız açamam. Yani ne bileyim aşağılamalıdır, başka bir şeydir. Hak iddiası olması gerekiyor. Savaş yorgunluğu yiyeceksin. Stability'in gidecek. Casus belli olmadığı için birçok aggression pack'ler yiyeceksin ve yani yanında da bir güzel tokatlanacaksın. O yüzden arkadaşlar hiç gerek yok. Ne yapıyorsun? Akkoyunlu'ya girdin. Mesela savaş açacaksın Akkoyunlu'ya. Covert Action'a geliyorsun. Buradan Build Spy Network basıyorsun. Buna bastığında ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Her ay %2, %1 seviyesini bilmesem de artıyor. %20 olduğunda Fabricate Claim var. Bunun yani %20 zaten yazıyor üzerinde, görüyorsunuz. 20'yi yazıyor. Buna basıyorsunuz veyahut hatta ben göstereyim mi ilerletip ya. Buna bastınız hocam. Tamam mı? Oyun ilerlesin. Geç hocam geç. Toprağa geldiniz. Toprağa geldiniz. Buraya bastığınız an claim atmış oluyorsunuz. Osmanlı oynuyor. Mesela biri bana Royal Marriage attı. Kabul ettim Dulkadir. Ticari sıkıntılar varmış. Mesela Akkoyun'a claim atacağımız için kabul etmeyelim. Jandar atmış. Çarçurt geç. Şimdi paramız bir bir artıyor. Ben bu linkleri de göstereceğim. Zamanımız yeterse diyeceğim de iki bölüm yapsak ya. Abi ekonomide enflasyon artarsa buraya basıp enflasyonu azaltabiliyorsunuz. Buradan borç alabiliyorsunuz. Buradaki durumu hiç ben denemedim. Bu oyunda hayatım boyunca, yani çocukluğumdan beri oynarım ama denemedim. İlla ki eksiklerim vardır ama neyse buradan da <clears throat> şuradan da borç alıyorsunuz. Şuna bastınız. Hatta göstereyim ya.
Zaten hani oyunu oynamadığımız için şu anda gösterdiğim için. Buradan da geliyorsunuz, borcu ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama borç almayı zorunlu kalmadıkça tavsiye etmem. Burayı da göstereceğim. Yani zorunda kalmadıkça tavsiye etmem. Zaten bir yerden sonra illaki paranız bitiyor, borca giriyorsunuz. O şekilde borcu bitiriyorsunuz. Şimdi <clears throat> ekonomiyi atlattık. Bu arada hani oradan oraya atlamak istemiyorum. Tek tek anlatmak istiyorum. Çünkü sizin kafanız karışabilir. Burası trade kısmı. Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere bir tane şapkalı bir emmi var. Bu şapkalı emmi ile beraber siz ticaret yapıyorsunuz. Herhangi bir mesela bura 3 tanedir, ikisi gitmiştir, bir tane kalmıştır. Mesela şu diplomasinde 2 tane var ya. Onun gibi mesela göndereceksin abi. Send diyeceksin. Bak şunlar iki tanesi nerede biliyor musunuz? Aleppo ve Alexandria'da. Niye? Change diyor. Yani değiştir diyor İngilizce. Mesela Konstantinopolis'e göndereceğim ama iki adam bak Alexandria, Aleppo'da biri. Geliyorum Ramazan Civan'ı gönderiyorum. Mesela rota değiştiriyorum. Bir tane fazlanız var. Gidip trade kısmına geleceksiniz. Buradan send deyip göndereceksiniz. Bu kadar basit. Burada da merkantilizmi arttırabiliyorsunuz. Ticari gücünüz artıyor ve gerçekten güzel bir gelir getiriyor ama 100 diplomasi verilir mi orası muamma. Yani verilir illaki ama teknolojide bir şekilde ilerleyeceksiniz. 100 diplomasi gerçekten büyük bir rakam. O yüzden hani size kalmış. Oyun yapınıza göre ticari şekilde bu. Venedik oynarsanız kesinlikle basın derim. Çünkü Venedik hani ticari olarak önemli bir devlet. <clears throat> Evet, teknolojiye geldik arkadaşlar. Şimdi teknolojide 7'de mi ne top açılıyor. Kesinlikle askeri kısmına ayrı geleceğiz ama askeri kısmına top basın. Bana kalsa ben at basmayı hiç sevmiyorum yani. At oynamaktan nefret ediyorum. ADM, diplomatik ve military olacak şekilde 3 tane teknoloji kısmımız var arkadaşlar. ADM dediğimiz şey bu. Diplomasi dediğimiz şey bu. Military dediğimiz şey bu. Zaten burada da yazıyor. Mesela ne istiyor? Ne istiyor? 598 military istiyor. Yani 598 military olduğunuzda siz 4. military kısmına geçebilirsiniz. O yüzden dikkatli harcamanıza ve gelen eventlere dikkatli basmanıza önem sarf edin. Bir de burada sizin Rönesansınız var kısacası. Yani bunu bir yerden sonra parayla açılıyor, basıyorsunuz. Artıları eksileri var. Zaten bu hani temel başlayacağınız, yani oyunu ilerleyen safhalarda öğreneceğiniz bir şey sizin için. Burası idea kısmı arkadaşlar. Acaba yine mi yapsak ya? Dur bakayım. Şimdi arkadaşlar geldik. ADM'miz arttı. Mesela bak gördüğünüz üzere ADM'miz 5 oldu. Diplomatik hamlemizde bir tane ampul, yani <laughs> idea açılmış oldu. Buradan ne basarsanız. Şimdi burası gerçekten ayrı bir videoluk olur muhtemelen. Buraya da ayrı gireceğiz ama ben kısacası anlatayım. Mesela ilk başlarda diplomatik eksiğiniz varsa diplomasi basabilirsiniz. Yani diplomatik idea. Bunu bastığınızda bu arada şunları da tek tek ayrı ayrı basıyorsunuz ve bunlar da ayrı ayrı diplomasi puanı giriyor. Şimdi Militer'de ben quality basarım. Ofansif idea basarım ve naval basarım. Çünkü 3 tane durum iyi. Yani paralı asker ideası basmanıza gerek yok. Yani paralı asker oyunda çok basmazsınız diye düşünüyorum. Naval idea güzel olabilir çünkü oyundaki deniz gücünü alırsanız yani sizin için süper bir durum oluyor savaşlarda. Şu iki, bak şu idea ile şu idea arkadaşlar koloni ideası. Yani birinde kara keşfi, birinde deniz keşfi gibi bir şeyler yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hani Amerika'yı mı keşfedeceksiniz? Bunlar lazım. Haberiniz olsun. Humanist idea, ekonomik idea ve religious idea. Tabi dinleri değiştirmek falan bunlar da ayrı ayrı gireceğiz. Hemen onları da kısaca bahsedeyim. Onlara tek bir şekilde gireceğim. Mesela Edirne Ortodoks arkadaşlar maalesef. Giriyorsun buna, basıyorsun, değiştiriyorsun. Yani bastığın sürece değişiyor. Evet. Tabi değişiyor derken direkt değişmiyor. Mesela süresi var. Mesela bu ne zaman bitecek hocam? Göstermiyor sanırım. Çünkü ilerlemiyor. Yani sıfır. Oyunun bir de o saçmalığı var. Ben hatta oradan da göstereceğim. İdea kısmını hallettik. Tamam mı? İdeaları yaptıkça hatta şöyle atıyorum mesela ben quality bastım diyelim. Tamam mı? Bak ben size de göstereyim. Şöyle basıyorsunuz arkadaşlar. Burada da bu arada sizin ülkenizin hani ne derler? İdea, işte idea artısı mı artık ne derler? İdea power mı ne derler? Burayı doldurduğunuz sürece size artıları olacaktır. O yüzden hani burada olduğunda Osmanlı'ya özel işte tradition veriyor. Haberiniz olsun. Mission en önemli şey. Çünkü mission'lar bedavadan size paradır. İşte carttır curttur veriyor. Nedir mesela ne bileyim military 2 yap sana şunu vereyim diyor. İşte 10 tane galeye sahip ol ve naval seviyen %90 olsun diyor. Yani limitin %90'ı tamam. Atıyorum 50 tane, yani 10 tane gemin var. Gemin yapabiliyorsan 9 tanesini en az yapman gerekiyor ve mission'ları arttırabiliyorsun. Burada soru işaretleri de var. Bu arada hani bazı yerler mesela bölge al diyor. Buralara basıp işte görebilirsiniz. Buradaki görevlerde zaten hani anlatmanın bir anlamı yok. Çünkü zaten sizin ülkenizin durumuna bağlı değişir. Burada da politikalarımız var ve bu politikalar hani teknoloji arttıkça seçebildiğiniz politikalar, haberiniz olsun. Bunlar da gitgide açılacak. Tabii şu anda açık değil ama her birini göstermek şu anda temel rehbere bence saçma olur. Buradan stability. Arkadaşlar stabiliteniz kötü olduğunda ülkenin anası belleniyor, haberiniz olsun. En azından artı seviyelerde tutmanız gerekiyor. En kötü artı 3'te, yani en kötü değil de siz yani 1'de 2'de 3'te tutmanızda fayda var. En fazla 3 oluyor. En az eksi 3 oluyor. Haberiniz olsun. Bunu da ADM ile arttırabiliyoruz. Artı 3 mesela arttıramıyorum. Şimdi bir de var, direkt Türkçesini söyleyeyim. Savaş yorgunluğumuz var arkadaşlar. Savaş yorgunluğumuzda savaş yaptıkça, ordularınız yenildikçe bu savaş yorgunluğu gitgide artıyor. Savaş yorgunluğunuz arttığı sürece ordularınız da güçsüzleşiyor tabii ki. O yüzden Bunu da ADM idi sanıyorum. ADM ile azaltabiliyorsunuz. Ama tabii her şey çok pahalı gittiği için yani her ottan boktan savaşa da girmemek lazım. Şimdi Religion kısmına gösterdik. Buradan da Religion'a basabiliriz. Mesela 83 ayda oluyor arkadaşlar. Sivas. Sivas Şii'miş. Buradan Defender Fight Fatih olabiliyor. Faith olabiliyorsun. Fatih ne lan? Yani mesela ben İslam dinimdeyim değil mi Osmanlı olarak? Yani İslam'ın halifesi olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Military kısmı. Şimdi level atladınız. Mesela ben atladım, tamam mı? Yaya infanteriden Azap infanteriye geçeceğim. 5. seviyeye geldim ve 5. seviyedeki şey açıldı. Buradaki de eskiyi göstereyim. Mesela ben yaya infanteri kullanıyorum. 5. seviyeye geçeceğim abi. Bastım, 5. seviyeye geçmiş oldum. Bu. Yani level atladıkça buralar değişiyor. Arada bakın level atladığınız sürece. Buradan komutan kovabiliyorsunuz. Mesela komutan kovup buradan da komutan alabiliyorsunuz. Aynı zamanda orduya gelip buradan da no leader'e girip buradan ordu alabiliyorsunuz. Komutan alabiliyorsunuz daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar sizin için en önemli şey, ben Discord'da etkinliklerde oynarken, EU4 etkinliklerinde oynarken de her zaman bahsettiğim ve anlatamadığım tek şey şu arkadaşlar. Şimdi sizin mesela bak benim gelirim 2.47 değil mi? İlerliyorum abi. Öbür ay artacak mı diye bakıyorum. Heh, düzeldi. Şimdi 6.36 değil mi arkadaşlar? Bakın kaleyi kaldırıyorum. Bak kaleyi kaldırıyorum. Yani kaleleri komple şey yapıyorum bak. Sadece kaleleri kapatıyorum. Bak kale olan yerler kırmızı oldu. Şu anda kaleler aktif bir şekilde çalışmıyor. Kaleler gerçekten ciddi anlamda bütçe götüren şeyler. Mesela bak ne oldu? 8.88 oldu. 6.36 idi gelirim, 8.88 oldu. Bir de şu her zaman açık olsun. Çünkü savaşa girdiğinizde otomatik olarak açılıyor. Yani ben bunu zırt pırt bakamam abi diyebilirsiniz. O yüzden dikkatli bir şekilde basabilirsiniz. Rahat bir şekilde basın daha doğrusu. Haberiniz olsun. Bunları geç. Şimdi en boktan yere gelelim. Yani burayı zaten çok kısa anlatacağım. Ben de pek bilmiyorum. Burası sizin işte bazı durumlarınızı arttırıyor. Mesela ulemadır, işte ümeradır, odur budur. Bunlar var. Tamam mı? İşte tarikat mı diyeyim artık? <laughs> Tarikatlar var. Mesela burada atıyorum misal. Örnek veriyorum. Ulemayı arttırıp işte üremayı azaltacaksınız. Ve size ne veriyor? 521 dukat. Buna bastığın an 700 paramız oldu. Allahu Ekber. Ama gördün ne oldu? Ağzına sıçtı ülkenin. Gördün mü? O yüzden fazla da basmamak lazım. Ben mesela şu anda rastgele basıyorum ama yani buranın içinden geçmemek lazım. Burası Türkiye Meclisi gibi olacak. Çok karışık olacak. O yüzden basmamanız gerekiyor. Şimdi devam etsek mi? Neyse edelim. Şimdi arkadaşlar bina yapmak istiyorsunuz. Nereden yapacaksınız? Ya bir buradan ya da bildirimden. Abi buraya basıyorsun. Burada bak çeşitli imkanlarınız var. Buradan ordu da üretebiliyorsunuz. Abi ordu üretmeye falan daha girmedik lan biz. Rehber herhalde 2000 saat olacak anasını satayım. Şimdi Buradan ordu üretebiliyorsunuz. Şuradan paralı asker alabiliyorsunuz. Buradan da size mesela create template, yani mesela ben ordu yazdım. Tamam mı? Ordu yazdım hatta. 5, 10 tane, 20 tane ordu yapacağım. Tamam mı? Buna basıyorum. Şu an manpower'ım yetmediği için böyle. Edirne'ye bastığım an tek tıkla o bazı şehirlerden, etraftaki şehirlerden birer birer orduları getirip Edirne'ye diziyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bunlar güzel şeyler. Aynı şekilde burada önemli. Buradan yine aynı şekilde yaparsan yine aynı şekilde mesela geliyorsun, Gelibolu'ya basıyorsun, bitiyor. Şimdi bu büyük karramız arkadaşlar. Buna sahip olan içinden geçiyor açıkçası. Barkiyeler ticaret gemisidir. Galleyler küçük savaş gemisidir. Koklar da taşıma gemisidir. Ne kadar kok o kadar asker demek. 10 tane kokun varsa 10 asker taşıyabilirsin. Yani 10K asker, 16 kok lazım mesela bu ordunun tamamını taşımak için. Tabi 10 kokla da 10 ordusunu taşırsın. Haberiniz olsun. Ne çok haberiniz olsun dedim ya. Mesela bak arkadaşlar. Ticaret gemimde 3 tane ticaret gemim var. Geldim bunu seçtim bak, gördün mü? Barkiye var. Bu adam niye burada? Ticaret yapması lazım. Nasıl yapacak? Buradan geliyorsun, Select Mission zaten. Basıyorsun Protect Trade. Ticaret Konstantinopolis'e gönderiyorum. Bir de şuna basarsanız tadınızdan yenmez. Niye biliyor musun? Savaş açtın. Bu gemi ölecek abi. Düşman gemileri içinden geçecek. Buna bastığından savaş açtığı an en yakın toprağınıza, en yakın karanıza hemen gemi baltayı vurup geliyor. Gemi de balta bulur. Neyse. Şimdi bu linklere gelmiştik. Burada korlarımız var. Ben bir ülkeyi fethettim. Mesela atıyorum. Annex. Bizans'ın şeyi BYZ miydi? Heh. Şimdi ben Bizans'ı fethettim gördüğünüz üzere. Yani sene 1445 Fatih çok gelişti. Fethettim. Kor atmam lazım abi. Hak iddiamı kabul ettirmem lazım. Bu toprağın benim olmasını ve sahiplenmemi söyleyeceğim halka. Ama nasıl yapacağım? Geliyorum kor yapıyorum abi. 20 ay sonra benim hak iddiam olacak. Yani bu toprağı ben kaybetsem de bu toprak 50 yıl mıydı 100 yıl mıydı hatırlamıyorum. Benim gözükecek. Yani gidip ben buna tekrardan hak iddiası kazanmaya gerek duymadan savaş açabileceğim. Haberiniz olsun bu şekilde. Şimdi bu linklere gelmeden hemen anlatalım. Misyonerleri zaten gösterdim. Bu kadar kısa yolu. O otonomiye. Otomatiği ne lan? Şimdi arkadaşlar otonominiz eğer çok fazla olursa, tamam mı? İsyan çıkabilir. Ha, pardon, isyan çıkabilir demişim. Vergi alamazsınız. Şimdi mesela ben atıyorum Konstantina otonomisi %7 değil mi? Yok pardon, %50. Kore olduğu için 50 yemiyorum. Bu %100 olsa ben buradan hiç vergi alamayacağım. Bunu azaltacaksınız. Yani eksiye basacaksınız. Ama eksiye basmanızda size bir eksisi var. İsyan çıkabiliyor. Dikkatli olmakta fayda var. Kültürleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Şu anda herkes kabul edilebilir kültürde. Buildinglere geldik. Trade kısmı çok önemli arkadaşlar. Ticaretinizi arttırıyor. Mesela yüzde artı 7 ne yapıyor? Hüdavendigar'a ticaret sağlıyor ve önemli.
Production kesinlikle önemli. Mesela bir tane basıyorsun 0.17 gelir getiriyor. Tek tek gidelim. Government'lar burada bastığınızdan oradaki artık ben de pek detayını bilmiyorum ama government abi yönetim binası işte. Anlayın. Navy mesela burada Sailors veriyor. Sen gemi basacaksın ama ne ihtiyacın var? Denizci. Yani denizci bir şekilde arttırabiliyorsun. Nasıl arttırabiliyorsun? Navy 1 basarak, Navy 2 basarak. Navy 3 ne yapıyor? Force limit arttırıyor. Force limit'i göstermedik değil mi? Military kısmına gelin abi. Burada bak benim sınırım ne? 43. Zaten 43 ordum var. Navy'de sınırım ne? Nerede lan Navy? Görün. Heh, 20. Oh, pardon. Abi ben mi körüm? Heh, pardon oğlum, ben bir anda yeşil bir şey arıyorum. Evet. Navy sınırım 26'ymış ama benim 35 gemim var. Tabii ki de bana eksiler olarak aylık 1 dinar giriyor. Bunu da görmüş oldunuz. Bu sınırı aşmayın. Yani tabii lazımsa da aşabilirsiniz. Yani çok da zorunluluğu yok. Şimdi burada Naval ideamızı seçeceğiz. Doktrininizi seçeceğiz. Hoi 4 oynayanlar bilir. Burada zaten kafanıza yatan mesela trade yapan trade basar. Ne bileyim ben mesela buna basarım. Galley Combat. Yani size kalmış abi. Bu linklere geldik. Army'de de ilk iki bina yine aynı şekilde manpower arttırıyor. Son iki bina force limit arttırıyor. Senin askerin güçlüdür. Manpower'ın fazladır. Force limit'in azdır. Buna basacaksın. Bu birinci ve bu ikinci. Biri 1 veriyor, biri 2 veriyor. Kaleler zaten bildiğiniz kale. 2 seviye kaleye 8 seviyeye kadar gidiyor. Faktörlerimiz yani fabrikalarımız var. Her fabrika tabii ki de ayrı ayrı production, işte ne bileyim chart'tır. Mesela sailors veren var. İşte manpower veren var. Production veren var. Değişiyor. Bunlar coastal yani sahillerinizi koruyacak toplar. Yani gemilere hasar verecek. Abluk altındaki gemilere hasar verecek toplar. Taxation'lar vergileri arttıran şeyler. Yine bir tane basıyorsun 0.20 gelir veriyor. Haberiniz oluyor. Çok dedim ya. Şimdi çok detaya inmeden bir şekilde anlatmaya çalıştık. Var mı anlatmadığım? Şöyle geleyim. Advisorları anlattık. İşte burada barışlarımız var. Bir de arkadaşlar şimdi savaş açıyorsunuz ama hemen savaşı açtım diyelim. Bunu aslında öbür bölümde mi anlatsak? Bütün toprakları almamak lazım. He dur ya, dur dur. Savaşı açtım ben Karaman'da, tamam mı? Gördüğünüz üzere bak herhangi bir savaş nedeni yok. Eksi 3 stability yedim. Yedim abi. Bak toprak alacağım. Ne oldu? Koalisyon yiyorum bak görüyorsunuz. Necden yiyorum, Karakoyunlu'dan yiyorum. Bunu gittikçe arttırıyorum. Bu gittikçe artar. Haberiniz olsun. Yani toprak alırken kafanıza göre almayın.
İlla ki oyunda fazla aldığınızdan koalisyon yiyorsunuz. Tek tek alacaksınız abi. Yani tek tek dediğim kesinlikle bazen de tek almayın. Mesela koalisyon işareti çıkar bakın. Alıyorum mesela Konya'yı. Kim var koalisyonda? Kıbrıs. Lan Kıbrıs sana ne yapacak? Al işte yeri. Hepsini alıyorum. Mesela kim var abi? Kıbrıs'la Akkoyun. Hiçbir şey olmaz. Devam. Ülkenin büyüklüğü de yani önemli. O yüzden dikkatli olacaksınız. Buradan işte adamdan para alabiliyorsunuz. Shift'e basarsanız kabul edebileceği en son parayı alıyor. Buraları gösteremiyorum şu anda ama buradan işte şeyi kesebiliyorsun. Eratna ile mesela müttefik mi artık ne? Onu kesebiliyorsunuz. Burada işte adamın düşmanlığını bitirebiliyorsun. Müttefikliğini bitirebiliyorsun. Buradan vassal olabiliyorsun. İşte buradan military access veya deniz geçişini alabiliyorsun. Claimlerini falan alabiliyorsun. İşte trade power'ını ve savaş tazminatı alabiliyorsunuz. Bu kadar yeterli bence ilk bölüm için. İkinci bölümü de yine çekerim. Umarım yani güzel bir video olmuştur ve detaylı video olmuştur. Sizlere izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Discord'daki arkadaşlarımız da inşallah beğenmiştir. Beyler EU4 etkinliklerini unutmayın. Hafta sonları yapalım cumartesi günleri. Anlatmadım. Hani şurayı da anlatayım zaten para, manpower, sailor, stability, corruption bu artmaması gerekiyor. Arttıkça ülkenin biraz anası belleniyor. Prestijiniz artarsa gelirleriniz daha da artacaktır. Prestij yani nasıl Türkçe'ye çevireyim? Prestij abi işte. Legitimacy bu da sizin yönetim biçiminiz. Yani yönetim biçiminiz dediğim yönetim puanınız aslında daha doğrusu. Düşük oldukça ülkede biraz isyanlar çoğalır. Aynı şekilde bu da işte ya. Bunun artısını görüyorsunuz aşağıda. Yani biraz yorulduk. Anlatmadığım şey yoktur umarım. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Dilimiz döndüğünce, aklımız erdiğince anlatmaya çalışırız. Mesela bak benim ticaret gemisi çıkmış mıydı? Bak hemen geri gelmiş Biga'ya, gördünüz mü savaşa gitmeden? Çünkü ilerletmedim herhalde. Neyse. Bu muhtemelen dönmeyecek, evet. Şimdi sizler yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok uzun olursa zaten videoya aktarırım. Evet. Uzun bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklama var. Sonumuza katılabilir. Vereceklerini alması o zaman katılımıza üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.